Sevgili ikizler, bu yeni ay olacak bu haftanın etkisinde ayın yirmi üçünde. Bu sizin köşe evinizde, dördüncü evinizde gerçekleşecek Başak Burcu'nda ve sıfır derecede ve aynı zamanda Başak'ın tutulmasıyla aslında bu yeni ayın etkisi sizlerin hayatında ne yapacak? altı ay ve bir buçuk yıla vuran izler ve imzalar taşıyacak çok önemli kararlar var. Belki taşınıyorsunuz, belki ev alıyorsunuz, belki ev satıyorsunuz. Anne baba sağlığıyla ilgilenmek veya onlardan gelebilecek destekler, aileyle ilgili bir takım kararlar söz konusu ki çok önemli kararlar aldıracak. Yine yakın çevreniz, akrabalarınız, belki çok yakın arkadaşlarınız, kardeşlerle ilgili konular bu dönem, bu yeni ayın etkisiyle çok gündemde olacak ama bunu sadece bir ay gibi ya da on beş gün gibi düşünmeyin. Dediğim gibi sıfır derecede ve sonrasında tutulma olacak. Dolayısıyla Başak enerjisi hayatınıza çok güçlü damga vuracak. Şimdi bu ne demek?